Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. Sabah saatlerinde yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde İzmir'de maalesef deprem meydana geldiği ifade edildi. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde sabah saatlerinde İzmir'de maalesef deprem meydana geldiği ifade edildi. Yapılan açıklamalarda İzmir'de dört nokta üç şiddetinde deprem meydana geldi. Depremin ise yerin on yedi kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. İzmir'de meydana gelen depremle alakalı. Maalesef biz deprem ülkesi olduğu için her an her dakika bu tip, bu tip depremler meydana gelebilmekte. Bundan dolayı önlemlerimizi almaya özen göstermekte fayda var. Buradan İzmir'e, hisseden çevre illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Meydana gelen depremle alakalı herhangi bir sorunun olmadığı da bildirilmiş durumda yapılan açıklamalarda. İzmir'de sıklıkla depremler meydana gel- gelmeye devam ediyor. Bu şekilde artçılı dört beş aralığındaki şiddetlerde depremler meydana gelmeye devam etmekte. Özellikle deprem uzmanları da hem Ege bölgesi hem Marmara bölgesi bu taraftaki illerimizde maalesef şiddetli deprem beklediğini dile getirmekte. Özellikle şiddet olaraktan altı ve üzerinde bir depremin fay kırıldıktan sonra meydana gelinebileceği öngörülmüş durumda. Bilindiği üzere yakın tarihlerde İzmir'de bir deprem meydana gelmiş, çoğu insanımızı kaybetmiştik. Aynı şiddetli bir depremin oluşma ihtimalinin olduğundan dolayı deprem uzmanları depremlerle alakalı lütfen önlem almaya, deprem anında ne yapılacaklarla alakalı bilgilenmeye davet ediyor bizleri. Lütfen bizler de bunlara kulak verelim. Depremlerle alakalı önlem almaya, çocuklarımızı eğitmeye özen gösterelim. Tekrardan İzmir'e çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sağlıcakla kalın dostlar. Şimdilik hoşça kalın.